Ben mi hastayım, sen mi belli değil.
Sen.
Lütfen yüzün gülsün biraz. Ben kendimi çok iyi hissediyorum. Gerçekten.
Tamam, haklısın. Eve gidince rahat edeceğim galiba.
Az kaldı gitmemize. Aslında haklısın. Gidene kadar endişe etmen normal. İzin veriyorum. Bir miktar endişelenebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ama bir şartla.
Neymiş o?
Kahvaltını edeceksin.
Peki, anlaştık. Ama sonra endişelenmeme karışmak yok.
Tamam, söz.
Al bakalım.
Oo, günaydın millet. Hastanede baş başa kahvaltı keyfi ha?
Öyle oldu biraz.
Öyle oldu biraz.
Bayağı iyi görünüyorsun. Baran abi sana iyi bakıyor anlaşılan. Şey, saçını falan toplamak istersen ben hallederim.
Sağ ol Gülçüm. Ama Baran'la hallettik biz.
Ee, şey, biz sana bunu getirmek istedik.
İnanamıyorum.
İsimleri içine atarız diye.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni.
Böyle teşekkür yetmeyebilir ama...
Söyle bakalım ne istiyorsun?
Ya ben iki isim atmak istiyorum. Bütün gece düşündüm düşündüm. İki alternatifim var. İkisi de şahane. Hiçbirini ayıramıyorum.
E tamam o zaman, madem kutuyu getirdin. Biz de sana bir ayrıcalık yapalım.
İşte bu be. Ha bu arada biz sizi götürmeye geldik aslında.
E, toparlanmana yardımcı olurum dedim ben de.
İyi düşünmüşsün Gül. Biz de doktoru bekliyoruz. Son kez bir muayene etsin, çıkarız.
Şöyle. Ee, ne yaptın, bulabildin bir şey?
Maalesef bulamadım.
Ya ben bir şey düşündüm. Bir Mardin tava, yanına cacık. Bir şey diyeyim mi? Tadından yenme, tadından.
Yok, olmaz öyle ya.
Yani ne olacak ki? İşte kendin böyle yaratıcı bir şeyler yaparsın. Olur biter.
Ya olmaz öyle canım. Hani farklı şeyler hani bir araya getirip güzel şeyler çıkarmak lazım. Buldum.
Vallahi mı?
Hı.
Ne buldun?
Trüf mantarlı, kereviz püreli kuzu kafes yapacağım.
O ne öyle ya? Ya daha kolay bir şey olsa olmaz mıydı?
Ya Harun hani biraz zor olsun ki farkım ortaya çıksın yani.
Ya ben malzeme açısından söyledim. Şimdi malzemeleri bulmak da kolay değil. Şimdi biz trüf mantarını nereden bulacağız?
Ya Harun Allah aşkına zaten zar zor yemek seçtim. Malzemeleri de yani bırak da hani buluruz artık bir şekilde.
Tamam, yemeğin adını yaz oraya.
Tamam yazıyorum.
Malzemelerini de yaz.
Tamam yazarım.
Çok şıkmış gerçekten.
Günaydın Dilan Hanım.
Günaydın doktor hanım. Biz çıkabilir miyiz artık? Ben kendimi çok iyi hissediyorum da.
E, aslında şimdi çıkmanıza bir engel yok. Fakat önemli bir konu var.
Nedir?
Nasıl söylesem? Bebeği aldırmanız gerekebilir.
Neden?
Bebeği aldırmak ne demek? Doktor hanım.
Şöyle söyleyeyim, bir daha çocuğunuzun olmama riski var.
Yok, ben aldırmam bebeğimi. Baran bir şey söyle. Baran olmaz da bir şey söyle.
Doktor hanım bunun başka bir yolu, başka bir çaresi yok mu?
Aslında var. Anneyi ameliyat ederek bebeğin kurtulma ihtimali var. Ancak bu kez annenin hayatı tehlikeye girebilir. Maalesef bu çok riskli bir operasyon.
Tamam, ne gerekiyorsa yapalım. Kurtarın bebeğimizi.
Daha açık konuşayım Dilan Hanım. O ameliyatta hayatınızı kaybetme ihtimaliniz çok yüksek.